Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mira. Bugün sizlerle birlikte Manifest konserine gideceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Benim biasım Zeynep, gördüğünüz gibi. Mavi giyindim. Bana pek uymadı ama ne yapalım artık. Evet arkadaşlar, şimdi gitmemiz gerek arkadaşlar. Çünkü yoksa konsere geç kalacağız. Ben gidince yaşayacağım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi bilet alacağız gördüğünüz gibi. Merhabalar, ben bilet almaya gelmiştim V I P yere. Bir kişi misiniz? Evet, maalesef bir kişiyim, alın. Teşekkürler. Neyse, bu burada kalsın, ben almak istemiyorum. Şuradan bir tane alalım. Mavi, tamam. Teşekkürler. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunlardan alayım. Bakın herkes Manifest de gelmiş arkadaşlar. Neyse, şurada en öne geçeyim. Biraz geriye lütfen insanlar. Tamam, çok özür dileriz. Teşekkürler. Evet. Acaba hangi şarkı? Bir saniye arkadaşlar. Başlıyor.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Kafana takma.
Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için.
Tuttum kendimi.
Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsam gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi?
Severler mi benim gibi zamansızlık.
Zamansızlık kabullenir. Bakarsam gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun Başkasını bulursun, kafana takma. Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, sıfır gramsın yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gelsen de olmaz. Mira Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Bu hikaye sonu kötü bitecekse niye koştun peşimden hep karşıma çıkıp çeldin aklıma? Tüm suç bende, sakın yine geri dönme. Aşktan fazla ayrılıklar birikti sayende. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et. Nasıl bakıyormuşum o haline? Şimdi özlüyorum eski günleri. Gözlerini ayırmadan bak bir kez, söyle kaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yerime kimi koysan yine olamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Ama yok inatla dönüyoruz en başına. En başına.
İstiyor musun?
Hiç elimde yok, hiç elimde yok. Bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie ve Clyde, kaçalım buradan. Yaktın beni yak, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi ya da. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi. Şimdi dönüyorsun bana, yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama olmuyor ne uydursam da. İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç elimde yok. Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash on manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest, yankılandı sesin fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz birikiyor kumbara. Manifest ya. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest ya. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Ne altın pırlanta, no need sıfır çaba. Bütün gözler hep üstünde. Kazıdık tırnakla, self-made hiç bulaşma. Bütün gözler hep üstünde.
Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sana kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, birikiyor kumara. Camera flash on manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni, gölgemde dolaşayım.
Evet arkadaşlar, konser bitti. Gördüğünüz gibi ara ara çektim. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Şimdi Manifest üyeleri inecek acaba. Çok mutluyum arkadaşlar. Hepsiyle fotoğraf çekileceğim bu arada. Bir tanesiyle değil. Mina iniyor. Ah, ah, lütfen fotoğraf çekilebilir miyim? Lütfen lütfen. Aa, tabii ki de. Hadi çekilelim. Çok teşekkürler. Ee, sonra hep hepimiz foto çekilebilir miyiz? Tamam, ben diğer tarafta bekliyorum o zaman. Şimdi Hilal geliyor. Ah Hilal, Hilal dur. Fotoğraf çekilebilir miyiz? Aa, tabii ki de, ne demek. Çok teşekkürler. Ee, Mina orada bekliyor. Mina ne oldu? Neden burada bekliyorsun? Toplu fotoğraf istiyordu da. Tamam neyse. Şimdi Zeynep geliyor. En sevdiğim. Ah lütfen, çok büyük hayranım. En sevdiğim sensin. Fotoğraf çekilebilir misin? Ah tabii ki ama üç kere. Tamam. Çok teşekkürler. Kızlar ne oldu? Neden bekliyorsunuz? Ee, toplu fotoğraf istediler de. Tamam o zaman. Ay. Ay mikrofonu ne yapsam şöyle koyayım. Esin dur Esin, fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki de. Teşekkürler Esin. Kızlar neden bekliyorsunuz? Çünkü toplu fotoğraf istiyorlar da. Ha, tamam o zaman. Şimdi kim geliyor? Lidya geliyor. Lidya, Lidya dur, fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki de. Çok teşekkür ederim. Kızlar niye bekliyorsunuz? Toplu fotoğraf. Tamam. O sonunda da ben kaldım. Ben de ineyim bari. Aa, dur dur dur, fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii ki de. Bay bay. Kızlar niye bekliyorsunuz? Toplu fotoğraf. Tamam o zaman. Şöyle yan yana geçelim. Gelecekler şimdi. Ay, toplu fotoğraf için. Merhaba, bugün sizlerle birlikte... Ay pardon ya. Pardon. Sizlere çok çok büyük hayranım. Toplu fotoğraf ben istedim. Hadi o zaman gülümseyin.
Çok teşekkürler. Bir de hepinizi tek çekebilir miyim? Tamam. Çok teşekkürler. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.